Herkese iyi akşamlar. Hazırsak karşılaşmanın değerlendirmesiyle başlayacağız. Sonra sorulara geçeceğiz. Buyurun hocam.
<clears throat> Boa noite a todos. Jogo difícil. Uh, já o previa também antes de começar o jogo. Uh, tornou-se mais difícil <clears throat> durante a primeira parte, uh, com muitas faltas, com, com quebra de ritmo constante uh, no jogo ofensivo do, Fene, do Fenerbahçe, como tática do nosso adversário. Nosso adversário fez à volta de vinte e tal faltas durante o jogo. Uh, uma equipa bem posicionada taticamente, bem organizada defensivamente. Uh, na segunda parte, uh, com a expulsão do Batshuayi, uh, jogar com menos um jogador não é fácil, mas acabámos uh, sendo a melhor equipa na segunda parte, mesmo com, com menos um jogador, fomos a equipa que mais perto tivemos uh, de fazer o dois a zero, que sofrer o um a um. Uh, os jogadores estiveram uh, muito bem taticamente, uh, o que é jogar com menos um jogador, e muitas das vezes isso não se nota. Parabéns aos jogadores, parabéns aos adeptos e, portanto, mais uma vitória que é para aquilo que a gente uh, todos os jogos <clears throat> tenta uh, alcançar, uh, e agora é descansar. Uh, somos a equipa com mais jogos uh, uh, no Campeonato Turco, uh, tirando uh, duas ou três equipas que também estão ainda na Conference League. Uh, nós temos mais uh, doze jogos que os, que os nossos grandes rivais. E vem aí o, o último jogo antes da, da paragem. Para nós vai ser muito bom esta paragem.
Herkese iyi akşamlar. Zor bir maç oldu. Maçtan önce de öngördüğüm gibi oldu. Özellikle ilk yarıda rakibimizin yapmış olduğu faullerle oyunun temposu bozuldu ve maç bizim için daha da zor hale geldi Fenerbahçe'nin ofansif oyunu anlamında. Bu rakibimizin taktiksel bir düşüncesiydi. Yaklaşık maç boyunca yirmi küsur faul yaptılar. Ama iyi pozisyon alan ve defansif olarak iyi organize olan bir takım. İkinci yarıda Batshuayi'nin de atılmasıyla bir kişi eksik oynamak kolay olmadı bizim açımızdan. Ama takımım yine de galibiyeti, galibiyeti hak eden ve yakın olan taraftı.
Öne geçtiğimiz zaman bile iki sıfırı bulma ihtimalimiz maçın bir bire gelme ihtimalinden daha yüksekti. Oyuncularım taktiksel anlamda çok iyilerdi. Bir kişi eksik olmamıza rağmen bazen bir kişi eksik olmanın zorluğu fark edilemeyebiliyor. O yüzden oyuncularımı tebrik ediyorum. Taraftarlarımızı tebrik ediyorum. Bir galibiyet daha aldık. Her maça galibiyet amacıyla çıkıyoruz. Şimdi dinleneceğiz ve bir sonraki maçımıza odaklanacağız. Şu anda ligde Avrupa'da yarışan diğer rakiplerimizle birlikte en çok maç yapan takımlar arasındayız. Ezeli rakiplerimizden on iki maç daha fazla yaptık. Dolayısıyla son maçı oynadıktan, bir sonraki maçı oynadıktan sonra lige verilecek ara bizim için iyi olacak.
Aparentemente, porque caíram, ele marcava sempre uma, qualquer falta, ou falta para o Fenerbahçe, ou falta para o Sivasspor. Portanto, foi um, um árbitro também que, na minha opinião, eh, em termos eh, técnicos, eh, poderia deixar que o, que o jogo fosse muito mais intenso e não com tantas faltas.
İlk yarı kırk beş artı beş dakika oynandı. Ancak topun oyunda olduğu süre yirmi bir dakikaydı. Maç gerek faullerle gerek kalecinin kale atışlarıyla çok fazla durdu ve Fenerbahçe'nin bu şekilde ofansif dinamiğini, ofansif temposu kırılmış oldu. Maç gerildi, taraftarlar da gerildi. Rakibimizin hocası tecrübeli bir teknik direktör. Bence Fenerbahçe'nin temposunu nasıl kıracağını, özellikle Fenerbahçe evinde oynadığında nasıl kıracağını iyi biliyordu. Son altı maçta onlara karşı kazanamamıştık. Onların bugün belirlemiş olduğu strateji buydu. İkinci yarıda işler bizim için daha kötü, daha zorlaşacak diye düşünülürken aslında bir kişi oynama, bir kişi eksik oynamamıza rağmen bizim için kolaylaştı. Bu tarz faulleri, çok fazla faulün olmasını durduracak bir gücümüz yok bizim. Hakemler teknik ve disiplin anlamında bunu yönetmeyi bilmeli. Her oyuncu yere düştüğünde faul çalmamalı. Bunu gerek Fenerbahçe gerek Sivasspor oyuncuları için söylüyorum. Bence teknik anlamda birazcık daha oyunun akmasını sağlayabilirler. Benim düşüncem bu şekilde.
Uh, todo o plantel, uh, os dias que há em praticamente paragem em todos os campeonatos do mundo, é aquilo que é normal numa... Este ano é tudo novo, isto para todos os treinadores e para todas as equipas vai ser uma, uma nova pré-época. Portanto, este ano vai haver duas pré-épocas, quando começou o campeonato e agora com a Copa, e temos que nos adaptar. Uh, para mim, nada, mais nada disso possa ter que ter algum, alguma dificuldade, porque isso faz parte uh, do conhecimento dos treinadores. Quanto ao jogo do Galatasaray com o Beşiktaş, São dois rivais, duas boas equipas. Foi um bom jogo, uh, com um ambiente, como é aqui no nosso estádio, uh, muito bonito. Os jogadores respeitaram-se uns aos outros, respeitaram o futebol. Isso para mim é que é o mais importante.
Dünya Kupası sebebiyle lige verilecek ara bize iyi gelecek, bize yardım edecek. Bu sürede hem sakat oyuncularımız iyileşme fırsatı bulacak. Aynı zamanda üç günde bir maç yaptığımız için sakatlık limitinde olan, çok fazla zorlanan oyuncuların da dinlenmesi açısından iyi olacak. Ama bu her oyuncu için geçerli değil çünkü milli takımlarına giden oyuncular da olacak. Her halükarda genel olarak değerlendirirsek bu ara bizim takımımıza iyi gelecek. Çok normal, alışkın olduğumuz bir durum değil bu ligin e, bu döneminde ara vermek. Bizim için aslında bütün takımlar için yeniden bir hazırlık dönemi gibi olacak. Önce sezon öncesinde bir hazırlık dönemi geçirdik. Şimdi bir hazırlık dönemi gibi daha olacak bizler için. Buna adapte olmamız gerekiyor. Bizim işimizin bir parçası bu, daha fazlası değil. Galatasaray Beşiktaş maçında iki ezeli rakibimizi izledim. İki iyi takımın mücadelesiydi ve güzel bir maç oldu. Bizim stadyumumuzda olduğu gibi orada da güzel bir atmosfer vardı. Futbolcular birbirlerine ve futbola saygı duyuyorlardı ki bu benim için en önemlisi.
Son soru.
O Fenerbahçe está com as dezasseis melhores equipas da Liga Europa. Isso vai voltar a dar algum prestígio internacional ao Fenerbahçe. E estamos na liderança do, do nosso grande objetivo, que é o campeonato. Vamos tentar defender a nossa posição, o, o nosso primeiro lugar. Vamos ver se temos capacidade para o fazer. Esse é o grande desafio.
Her teknik direktörün kendine ait metodolojisi vardır bir takımı yönetirken. Her teknik direktör farklıdır. Ben de her zaman çalıştığım her takımda aynı şekilde çalışmaya çalışıyorum. Kendimce en iyi olduğunu düşündüğüm mantık çerçevesinde çalışmaya çalışmaya dikkat ediyorum. Eğer oyuncularınız sizin fikirlerinize inanırsa işler sizin için daha da kolay olur. Çok güzel bir grubumuz var. Kendi kapasitelerine inanan bir oyuncu grubumuz var. Bu da arka arkaya galibiyetleri getiriyor bizim için. Ben ama şunu tekrarlamak istiyorum ki henüz hiçbir şey kazanmadık. Avrupa Ligi'nde son on on altıdayız. Bence bu çok önemli. Çünkü Fenerbahçe şu anda Avrupa Ligi'nde en iyi on altı takım arasında. Bu da Fenerbahçe'nin uluslararası prestijini tekrardan kazanması için önemli. Ligde de lideriz ki lig bizim bu sene en büyük hedefimiz. Ligdeki pozisyonumuzu korumak istiyoruz. Bunu becerebileceğiz mi bilmiyoruz ama bizim için büyük bir meydan okuma. Bunun için de her şeyi yapıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
Teşekkür. Muito obrigado.